Birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta bugün e, e, kısa sürebilir Brawl Stars oynamamız. Arkadaşlar ben bir karakter seçeyim.
Arkadaşlar bu arada bugün dükkana gelen ücretsiz kutudan dükkana gelen ücretsiz kutudan cin çıkardım.
Hmm.
Daha yeni.
Evet arkadaşlar.
Üstüne bir de mega kutu açtım, Pem çıktı.
Evet arkadaşlar. Duyduğunuz gibi bana da öyle şeyler oluyor. Supercell bize kıyak geçiyor herhalde.
Dükkandan beleşten cin çıkardım be.
Evet. Abim işte bu kadar şanslı. Bir de üstüne üstlük aksesuar da çıkardı. Mega kutudan.
Hadi.
yedi yazmış. Arkadaşlar girdik. Evet. Ay, direktmen kutu kır.
Sen ikili vurabiliyorsun, alırsın.
Hop hop hop. Arkadaşlar bu arada işte dediğim gibi noob oyun oynarsak noob yazmayın yorumlarda. Yorumlar bir de kapalıysa işte siz de kanal açıp söyleyebilirsiniz yani.
Kaç Emre. Emre kaç, bu tarafa gel. Buraya gel ya.
Neyse ölmedim. Ölmedim.
Ben öldüm.
Arkadaşlar kaçıyorum. Kaçıyorum.
Onu vurma.
Kaçıyorum. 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 Au au au. Hadi alırsın abi.
Hayır.
Au.
Alamadım.
Hadi.
Hayır. Hayır.
Hayır ya arkadaşlar.
What? Beşinci mi?
Arkadaşlar çok kötü. Neyse abi tekrar de. Arkadaşlar bu arada söyleyeyim şunu da. Yani güzel oyun
Hadi Emre. Emre tekrar desene, ne diyorsun?
oynuyorsak işte yazın. Ay ben tekrar dedim, sen de hayır dedin.
Yo.
Arkadaşlar herhalde internet kastı, o yüzden abim hayır dedi, ben evet dedim. Girdik tekrar maça.
Arkadaşlar her gün video atamıyoruz. Benim kanalıma da Emre'nin kanalı.
Şu
Çünkü bazen yoğun oluyoruz. Bazen canımız istemiyor, sıkılıyoruz.
Evet arkadaşlar dışarı çıkıyoruz bazenleri. Oo kastı. Ay sende de kastı mı az önce? Arkadaşlar e, bizim internet kötü bu sıralar çünkü yoğun oluyor internet.
Ben şu kartı alabilir miyim? Kaç kaç kaç.
Ay alamazsın.
Robotu ona salayım da o öldürür, öldüremez o robotu, öldürür mü? What? İkisi evet.
Arkadaşlar
Ben karlı alırım. Alırım. Of, aldık onu. Tamam, robot aldı o karlı.
Of gelme robot. Öleceğim Emre. Yardım et.
Ah, oh. Ya abi sen zaten robot yavaş yavaş geliyor arkadaşlar. Abi öldürür mü ki? Bence öldürür ben gelirsem. Hop hop hop
Al onu. Alırsın alırsın.
hop.
Şurada Darryl var.
Beşlik olduk, sen dokuzluk. Ah, oh, dal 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 dal.
<gasps>
Hayır abi.
Of tamam.
Onluk dali.
Sen gelsene buraya.
Hayır. Oh iyi. Ben gelince al.
Tamam. Bekle.
Arkadaşlar böyle ne sizin kaç karakterleriniz var? Yorumlarda yazın.
Benim normalde on dokuzdu, yirmi bir oldu bugün.
Ve ve like atmayı, abone olmayı unutmayın.
İki karakter çıkardım.
Like atarsanız, abone olursanız her zaman ben Brawl Stars çekeceğim için.
Şunu da alalım.
Aa, bu, bu onun tuzaklarına yakalandım abi. Bir tane mayınına.
Ya büyük ihtimalle gaza gelelim.
What? Arkadaşlar gazı öldüler bence. Ya da robot. Evet arkadaşlar, ikinci maçımız da bitti.
Tekrar de çıkarsa çıkmadı.
Tekrar çıkmadı arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada işte yeni güncelleme geldiğinden beri tekrar bir ara çıkıyor, bir ara çıkmıyor abi. Hayır. Ya, ya.
Benim görevim var ama.
Benim de görevim var. Son bir maç açacağız. Arkadaşlar bu arada abimle tart tartışıyoruz. Ama yani çok tartışma yaşamayacağız.
Bu arada benim kanalımın ismini de aşağıya koyarım. Oradan benim kanalıma ulaşabilirsiniz. Ben de videolar çekiyorum. Tabii ben de ara sıra çekiyorum. Yani her zaman çekmeye çalışıyorum. Boş zamanım olursa falan çekmeye çalışıyorum ama her zaman çekemiyorum tabii.
Evet arkadaşlar.
Bir tane daha kutu alayım.
Anam Jackie, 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 Jackie.
Sen de Jackie'sin. Kaç o zaman?
Kaçamadım. Cin de vardı aynı sen.
Vallahi yok.
Arkadaşlar robottan da üstünde doğdu. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Şey, robotlar orta taraflarda doğuyor genellikle.
Veya adamların üzerinde.
Evet abim de doğdu. Ah, oh, oh, kalkan bitti.
Kaç, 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 kaç.
Kalkan bitti. Hop. Robot neden altı yüz altı yüz vuruyor?
Kaç Emre, öleceğim.
Ah, öldüm.
Al işte be.
Abo.
Aa çekti beni.
Ah, ah, kaç kaç kaç.
Hayır ya, ne kaçı ya. Ne kaçı ya. Sen orada gitmeyecektin orada robota. Niye gidiyorsun robota? İnsanlar robottan kaçıyor, sen robotun üstüne gidiyor. Tekrar de.
Arkadaşlar tekrar diyeceğiz. İnşallah yeneriz. Amin.
Hmm. Yukarı mı aşağı mı? Aşağı. Hop hop hop. Orada bir tane Poco gördüm. Az sonra gidelim.
Ben de burada yukarıda da Poco var.
Arkadaşlar her yerde Poco görüyoruz ya. Anam Nani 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 kaç. Arkadaşlar Nani Nani Nani. Nani Nani Nani.
Poco, Poco. Gelsene sana. Gel. Ama.
Abi şu aşağıdaki Poco'ya gitme.
Ha.
Nani var arkasında.
Nani alırım ya. Ne olacak Nani'den? Nani'nin canı şu kadarcık bir şey zaten.
Aa şurada Poco var. Ah, ah.
Alırsın, alırsın onları. Al. Bravo. İnternet kastı.
What what? Ne yapıyorum?
O Piper atlamış.
Aa ben ölmüşüm. Arkadaşlar çok kötü kastı bizde.
Ah. Boş ulti gitti ya. Hayır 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 hayır
Hayır, hayır, hayır. Oy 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 başım oy.
hayır hayır.
Arkadaşlar noob olduğumuz belli. Hadi tekrar.
Ya neresi noob be, sallama be.
İnşallah bu sefer birinci oluruz. Amin. Kas.
Umut vermez.
Yahu bir kasmasan. Arkadaşlar bence Jackie hangi karakter ol, ay hangi enderlik olmalıydı?
Süper Ender iyi bence.
Bence e, destansı olabilirdi. Çünkü çok vuruyor, bir de e, canı yüksek. Ama işte binli vuranlarda yedi vuruşta ufluyor.
Of of kastı kaç.
Uf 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 kastı kastı kastı. Dostlar ne haber? Uf uf uf.
Şu anda ortalık karıştı. Kim kime dalıyor belli. Ya bak girme oraya işte ya.
Hop hop hop.
Sen yakın menzillisin.
Hop.
Nita'yı alamayız. Bekle, saldırma.
Alamayız. Aa aa onlar kapışıyor.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel gel gel.
Gel gel gel. Beleş beleş beleş.
Beleş beleş. Ben adamı almaya gidiyorum.
Ben
Sen git. Gel buraya adam. Hop, çektim seni ve gel. <laughs>
arkadaşlar çok güzeldi. Birbirleriyle savaş.
Allah, robot geliyor yine.
Aman aman aman. Robot nerede? Ben onu öldürdüm.
Hayır hayır gitme ya.
Pı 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 pı.
Gitme robota. Gel buraya, takip et beni.
Pı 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 pı. Pı.
Tamam, dalabilirsin. Dal.
Pı. Anam Mortis.
Aa, bekle, sakın dalma. Hiç ateş de etme. Tamam, robot onun.
Tamam Mortis'e gitti.
Yalnız onlar çakallık yapıp içindeki enerji küplerini alacaklar diyecektim. Onlar Nita'yla takılıyor gerçi. Hadi alırsın onu. Gel, robotu da alırız. Hadi. Alırız robotu. Al.
Al al.
Aldık.
Ben şunu alayım.
Ben
Uf, on üçlük olduk bence. Mortis hadi yiyorsa gel. Yiyorsa gel Mortis.
bire on üç veya beşe on üç he, ne dersin?
Of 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 of.
<gasps> Hıbı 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 hızı.
Hopası hıbızı.
Allah ulti basma.
Ya robot bize gelseydin.
Hayır be, ne bize gelmesi. Ah çekemedim.
Hadi yiyorsa. Hadi hadi yiyorsa. Tek attım.
Emre kaç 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 kaç.
Ya onun taretini öldür.
Öldürdüm.
Hop hop hop.
Alırsın, bravo.
Tek de aldık.
Aynen. Oradaki küpü almaya yemez o adam.
Ah.
Zaten yiyemez.
Çünkü biz varız.
Adam oradaymış.
Ay yazık adama.
Aldık seni. Aa, yüzde iki canı kaldı. Duvar arkası aldım.
Yo ben aldım.
İşte duvar arkası aldım dedin ya. Zaten sen aldın dedin ya.
Arkadaşlar görev tamamlandı.
Tam çık.
Açık.
Emza alsana sen.
Hmm.
Elmas kapmaca.
Tamam açıyorum. Açıyorum. Açtım. Açtım.
Emza alsana.
Dur elimizde görevim var mı? Görev olanlarda alıyorum. Yok. Görevim yok.
Oğlum benim de yok ya. Al işte emzi.
Ah. Blok alacağım ben. Aksesuarım var blokta.
Ben de başka görevi olan. Aa bak ben Mike'la çok iyi oynuyorum. Arkadaşlar kim gelirse gelsin ben Mike'da proyum. Öyle bir koşu yolu atıyorum ki yani. Öf. Hatta şimdi videoda göreceksiniz zaten. Ya aklımdan geçirdim.
Arkadaşlar bu maç
Oyundan attı ya.
Arkadaşlar bu videodan sonra videoyu bitireceğim.
Bu videoda nasıl bir cümle Emre? Bu videodan sonra videoyu bitireceğim.
Ay, arkadaşlar yanlış söyledim. Bu bu oyundan sonra da videoyu bitireceğim.
Emin misin? Kaç dakika olmuş?
Eh, on dakika olmuş.
Tamam, bu maçtan sonra bitir videoyu.
Evet arkadaşlar bitireceğiz.
Sıkılmasın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet. Ondan sonra daha çabuk haberdar olabilirsiniz.
Ha, geldim ben. Allah. Ah Penny.
Aksesuar. Ah, ah, ha, hayır hayır. Ya çok kötü oynuyoruz.
Ya beni oyundan attı ya, beni bot oynadı o yüzden. Bot oynayınca da sıkıntılı. Ama şimdi bot oynamıyor. Allah kastı.
Hayır ya boş ultim gitti.
Aa kastı be. Çok kötü kastı.
Bir de arkadaşlar kasınca yani hani otomatik otomatik atış yapınca bir de şey yapınca yani,
Fark etmiyor ya, nişanları otomatik.
evet hiç ateş etmiyor.
Ya bu maç iyi gitmedi ya.
Oh evet ya. Bugün çok kötü oynadık.
Aha adam aldım. Adam aldım. Vallahi aldım.
Of ay hayır hayır.
Adam aldım.
Hayır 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 hayır.
Of! Of! Adamları aldım. Çok iyi aldım adamı.
Hadi bir kaç. Ya bir bir beautiful ya.
Hadi al, alırım adamı. Aa kastı. Kastı.
Aa çok kastı. Otomatik takır takır vuruyor.
Ya çok kötü kastı ya. Yine mi ya?
Ya boş ultim gitti. Ya of of.
Aa yürüyemiyorum ki. Boş ulti atacağım. Bana ne? E ne güzel yeniyorduk be.
Ne ara maç bitti ya.
Ya daha demin aldıydım da. Bir ne yapıyor ya? Adam gibi oynasana bir.
Ar- Arkadaşlar daha çok çek çekmemizi istiyorsunuz.
Allah Allah.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Hayır.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Evet, bildirimleri de açın. Yeni videolardan haberdar olun. Ee, bizi takip etmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye.
Günler dileriz.